Merhaba sevgili Restoran T V izleyicileri. Evet, bir zirvedeki restoranlar programından daha sizlere seslenirken zirvedeki bir şefimiz de yine evlerinizde, ofislerinizde, iş yerlerinizde, okullara, her neredeyseniz oraya konuk oluyor. Sonrasında tabii ki bizler şefimize konuk olacağız. Sayın Özgün Akgün bizimle birlikte. Hoş geldiniz Özgün Şef.
Hoş bulduk. Merhaba Sema Hanım.
Evet, bizler ve Restoran T V izleyicileri öncelikle Özgün Şef'i tanımak istiyor.
Tabii ki öncelikle beni konuk ettiğiniz için, ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, var olun. Ee, ben Özgün Akgün, bin dokuz yüz seksen bir Erzurum doğumluyum. Ee, yaklaşık yirmi yıldır alaylı aşçı olarak mutfaklarda hizmet vermekteyim. Halen de devam ediyorum. Ee, ulusal ve uluslararası yemek yarışmalarında birçoğu sayıda ödüllerim var. Ee, onun yanı sıra birçok televizyon programlarında e, konuk olarak çoğu faaliyetler Türk mutfağına, Osmanlı mutfağına dair yemekler yaptık, çalışmalar yaptık. Bugün de sizlerle güzel bir yemek çalışması hazırlamak istiyoruz.
Harika diyoruz biz de, ne diyelim. Ee, bundan iyisi ne derler, Şam'da kayısı mı?
Daha kayısı. Evet, evet. Bugün yemeğimizin içerisinde kayısı da olacak. Tabii ki güzel bir bağlantıydı. Bu bağlantıyı da e, kaçırmamak lazım.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Bunu da öyle bağlayayım. Evet.
Demek ki e, bundan iyisi Şam'da kayısı değil, Restoran T V'de kayısı oluyormuş.
Evet, evet. Bugün de burada <laughs> o da güzel bir bağlamaydı.
<laughs>
Kayısı burada şu anda.
Evet, bugün ne yapacağız? Kayısıdan başladık.
Evet, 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 evet. Kayısıdan başladık. Bugün Ballı Mahmudiye yapacağız. Ballı Mahmudiye.
Ballı Mahmudiye.
Evet. Ballı Mahmudiye'yi şöyle anlatalım biz. İzleyicilerimiz merak ederler. Ballı Mahmudiye nedir?
Nedir?
Tarihi nedir? Nereden geliyor? Ballı Mahmudiye Edirne Sarayı Osmanlı mutfağına ait bir yemek. Bu yemek saraydan aşçıya ödül verilecek bir şekilde aşçıya denir ki bugün güzel özel misafirlerimiz var, özel konuklarımız var. Bize Mahmut Bey'den ondan sonra aşçı da o gün bir yemek tasarlar, düşünür. Ballı Mahmudiye'ye karar verir.